İsmail amcacığım, hayatının önemli bir kısmını göçebe olarak geçirdin. Şimdi o göçebe hayatından unutamadığın, senin için çok çok özel olan bir anı var mı?
Var. Şöyle 1943-44 yıllarında biz Hatay Kırıkhan civarında kışlıyorduk. Şimdi burada bir çiçek hastalığı oldu koyunumuzda. Aşı yaptık kendi imkanlarımızla. Fakat bu aşı yanlış bir şey yapmış. Bundan dolayı çok malımız telef oldu. İşte 400 falan sağmal koyunumuz vardı. 130'a falan düştü. Çok sıkıntıya şey yaptık. O zaman o tarihlerde de koyun postu yani deri çok iyi para yapıyordu. Onu sattık. Tekrar işte babam, amcam üzüldüler. Yeniden gittiler. O koyunu, o deri parası bir kısmına paralara varmış. 400 sürüyü gene tamamladılar. Bahar geldi. Oradan göç ettik. Biz yaz yurdumuz vardı. İslahiye dolaylarında. Orada süt mandırası kurulurdu. Süt verirdik. Ben o zaman ablam vardı benim büyük. Onunla beraber biz affedersin eşeklerimiz vardı iki tane. Onunla süt mandırasına süt götürdük. Koyun sağılır böyle. Süt götürdük. Bir gün böyle rahmetli anam işte kadınlar süt sağdılar. Kazanlarda doldu. Tenekelere dolduruyoruz. Tenekelerinde eşeğe yükleyip mandıraya götürüyoruz. Bir baktık kazanda sütlere peynir olmuş. Bunun sebebi ondan bir gün önce de bir devemiz botladı. Yani ona biz köşek deriz. Köşek doğdu. Onu ilk doğduğu zaman bu şey yaptığımız, süzdüğümüz süzekle onun ağzını bağlarlar bir yere çarpmasın falan diye. Birkaç saat, 3-5 saat neyse. O deve de ilk emdirdiğinde devenin ağız sütünden dolayı o süte peynir oldu. O gün şeye götüremedik. Onu hiç unutmuyorum o hatıramı. Bak şimdi devenin sütünün ağız sütü dünyada en iyi peynir mayasıdır. Bak en iyi, bunu bilmezler. En iyi peynir mayasıdır. Onu böyle biraz hemen az bir kaynatırsın. En güzel peynir mayası. O peynir hayatta kokmaz. Bu bir. İkincisi bir de yaylalara çıkardık. Yaylada bir çiriş diye bir bitki vardır. Köklerinden tutkal yaparlar. Bu işte marangozluk yapanlar, buna benzer şeyler. Ayakkabıcılar falan şey olarak kullanır. Onun kökünü biz kazar kurutur. Onu sürterdik, un haline getirir. Hamur haline getirir. Ondan ızman yaparız. Izman diye bir şey. Yani testi gibi böyle ağzı açık, ona bozuş derler. Bunu istediği şekli verir. Mesela bir bez torbadan dikersin, şekil verirsin. İçine kumu doldurduk. Dışının hamuruyla o kirişin hamuru yoğruldu. Onu sıvarlar, onu gölgede kuruturlar. Onun içine konan tereyağı İsterse 80 derece güneş olsun, erimez, bozulmaz. Bak bu kadar şeydir, kıymettir. Bunları hiç unutmuyorum.
Tabii sen İsmail amcacığım bir yörük olarak ne koşullarda nasıl daha iyi saklanır, korunur hepsini çok daha iyi biliyorsun.
Tabii, tabii, tabii. Ha, bir ikincisi de mesela biz kıl geçiden yapardık şeyi, su tuluğunu. Şimdi diğer koyun veya başka şeylerin yapılan su tulukları suyu şey yapmaz. Hem ılıtır hem bozar bak. Ama geçi derisinden yapılan tuluk, suyu içine konan su bozulmaz. Uzun müddet. Mesela ayran yanlık yaptı, onu da şey yapardık keçinden. O da hiç bozulmaz. Bunu terbiyesini kendimiz yapardık. Mesela çam kabuğuna, meşe palamuduyuna, değişik şeylerden, bir de pinar ağacı var, onun peritiğine böyle yapardık. Bugünkü tabak bunu yapamaz. Bugünkü tabak şeyi o deriye o şekilde veremez. Mesela bizim yaptığımız, eğledi, terbiye ettiğimiz deride ister kavurma koy, ister peynir koy, 2 sene kalsın bozulmaz. Bu kadar güzel. Ama bugün bu nesil maalesef, maalesef ortadan kalktı. Bunu bilen de yok, yapan da yok.
Çok teşekkür ediyoruz İsmail amcacığım. Hem faydalı bilgiler edindik hem de güzel güzel anılarını dinlemiş olduk. Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim ben de. Çok teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.